Öncelikle öğretmenlerin kıyafetlerini kafaya takan kim varsa çok açık bir şekilde bilmeli ki Türkiye'deki öğretmenler bütün dünyadaki öğretmenler gibi mesleklerini yaparken ne giyeceklerine kendileri karar verirler.
Evet. Evet.
Öğretmenler eğitim emekçileridir. Eğitim emekçileri emekçi olmaktan kaynaklı olarak da kendi meslekleri, kıyafetleri ve işleri üzerinde kendi karar ve kontrol mekanizmaları vardır. Dünyanın her yerinde kıyafetlerimize biz öğretmenler olarak kendimiz karar veriyoruz. Ordu Ticaret ve Sanayi Odası'ndan çok daha iyi, çok daha bilimsel bir şekilde hangi koşulda hangi kıyafeti giymemiz gerektiğini biliriz biz.
Hı hı.
Öğrenciye nasıl rol model olmamız gerektiğini biliriz.
Evet.
Öğrenciyle toplumla kuracağımız ilişkiyi biliriz. Yani bize giyeceğimiz kıyafetin dışarıdan dayatılması, bizi yeniden birilerinin memuru haline getirilmeye çalışılması, bu kesinlikle doğru değil. İkincisi, Ordu Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı eğitimin sorunlarının nedenlerine, eğitimin sorunlarının müsebbiplerine bakmak istiyorsa dönecek Milli Eğitim Bakanlığı'na, siyasi iktidara bakacak. Öğretmenlere değil. Öğretmenler bu sorunların sorumlusu değil. Bu sorunlara rağmen mesleklerini yapan, öğrencilerin eğitim haklarını kullanması için çabalayan, Türkiye'nin her yerinde, her koşulda öğrencileriyle birlikte olan eğitim çalışanları.